Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii Fenerbahçe'de bir süre devam eden o karanlık ortam ortadan kalktı. Avrupa'da mağlubiyet, işte iki mağlubiyet, sonra e, ligde Trabzonspor mağlubiyeti. Yani o süreç ortadan kalktı. Yeniden ilk baştaki günlere dönüş başladı desek yanlış olmaz. Ama tabii bunun bir sürdürülebilir başarı olabilmesi açısından da Fenerbahçe'de bazı eksiklerin olduğu gerçeğini de görmek gerekiyor. Aksi takdirde yine geçen, daha doğrusu yaz transfer döneminin başında olduğu gibi yani biz böyle idare ederiz noktasına gelmemek gerekiyor. Fenerbahçe'nin geleceği açısından söylüyorum tabii ki. Şimdi Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıya teşekkür ediyoruz. Arada söylüyorum, ee, özellikle sizlerin beğenileri, şu beğeni tuşuna basmış olmanız Fenerbahçe videolarının, videolarımızın öne çıkmasını sağlayacak unsur olduğunu söylemem gerekiyor. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Fenerbahçe tabii Beşiktaş galibiyetinin ardından gözünü nereye dikti? Avrupa'ya dikti. Avrupa'da da yine kazanarak yoluna devam etmek istiyor. Spartak Trnava grubun en etkisiz takımı. Son haftalarda iyi sonuçlar alıyor ama en etkisiz takımı. yirmi kırk beşte Perşembe akşamı oynanacak karşılaşma on dört Aralık Perşembe Fenerbahçe için Avrupa'da yola devam etme maçı olacak diye düşünüyoruz. Bu arada İsmail Kartal da yönetime stoper, orta saha ve gidenlerin durumuna göre giderse bir santrafor ve bir kanat oyuncusu istediğini söyleyebiliriz. Gidenlerle ilgili bazı gelişmeler de var. Onları da söyleyeceğiz. Tabii sizlerle paylaşacağız. Bu arada hemen Beşiktaş maçı sonrasında Samet Akaydın'ın cezalı duruma düştüğünü söyleyelim. Sarı kart sınırındaydı ve Konyaspor maçında oynamayacak. Ee, tabii e, diğer oyuncuların dönüşlerine bağlı olarak belki de Samet'in yokluğu pek aranmaz. Çünkü Samet de adeta bir mayın e, tarlasında yürür gibi yürüyor ve zaman zaman işte, e, işte penaltı yaptırıyor, zaman zaman yaptırmıyor ama sonuç itibariyle sıkıntı olduğunu söyleyelim. Ama Fenerbahçe'nin stoper ve orta alanda altı numara altı sekiz arası bölgeye transfer yapacağı gerçeğini net bir şekilde vurgulayabiliriz. Evet, şimdi birkaç tane içeriden haber verelim. Serdar Dursun ki Ferdi ile arası çok çok olumluydu. Serdar Dursun biliyorsunuz Karagümrük'e gitti ve o bu sefer Ferdi'nin <laughs> fiyatını açıklamış. kırk milyon eurodan aşağıya olmaz diyor. Ferdi'nin Avrupa'daki piyasası gerçekten de çok önemli bir piyasası olacak diye düşünüyorum. yirmi bir maç bin sekiz yüz üç dakika bir gol üç asist. Keza benzer şekilde Szymanski de E, Ferdi'yi biliyorsunuz Bayern Münih, Napoli gibi takımlar istiyordu. Szymanski'yi de yirmi altı maç bin yedi yüz kırk üç dakika on bir gol on asistle bir e, müthiş kariyer e, sezonu yaşıyor Szymanski. Onu da Klopp, Liverpool çok net bir şekilde istiyor. Başka takımlar da var ama e, özellikle söyleyeceğimiz en önemli noktanın o olduğunu söyleyebiliriz. Madem buraya geldik, hücum hattındaki oyuncularla ilgili müthiş bir istatistik var. Biraz da ondan bahsedelim. E, Fenerbahçe'nin hücum hattında oynayan dört oyuncu ligin gol krallığı listesinde ilk dört, e, özür dilerim, e, on içerisinde yer alan dört oyuncu. Yani ilk on içerisinde dört tane Fenerbahçeli oyuncu var. Kim bunlar? Hemen sayalım. İrfan Can'ın on beş maç dört gol, altı golü var. Tadic'in on beş maç yedi golü var. Szymanski'nin on beş maç sekiz golü var. Dzeko'nun da zaten gol krallığını Icardi ile paylaşıyor. on beş maç on iki golü var. Totalde de bu dört oyuncunun otuz üç gole doğrudan katkı yaptığını söylememiz gerekiyor ki müthiş bir başarı. Gerçekten de Fenerbahçe bir ara durdular ama işte Fred'in dönüşü, savunma güvenliğinin daha olumlu hale gelmesi onların tekrar etkin rol almasını sağladı. Şöyle devam edelim. E, iki oyuncuyu da aynı takıma gitme noktasında uğurlayabilir Fenerbahçe. E, kim bu oyuncular? Miha Zajc'la Ryan Kent. Çünkü her iki oyuncuyu da Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City takımı istiyor. E, Miha Zajc'ın bu sezon iki golü var on iki maçta, iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Ryan Kent zaten gitmek istiyordu ve Ryan Kent'in de Avrupa'da bir piyasası olduğunu net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Onun zaten bir piyasası var, alıcıları olan bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Şimdi şöyle devam edelim. Ee, tabii ki gidenlerin durumuna göre şekillenecek bir yapı olduğundan bahsetmiştik. Ee, bu manada şunu e, söylememiz gerekiyor. Stoper bölgesine yalnız giden gitmeyen diye bir durum söz konusu değil. Doğrudan doğruya stoper bölgesine oyuncu transferi gerçekleşecek. Çağlar Söyüncü bir numaralı basamakta duruyor. Yani mutlaka e, onu alalım diyor hoca. E, ama Çağlar Söyüncü konusunda bir e, belirsizlik ortamı var. Simeone bırakmam oynayacaksın diyor. Çağlar e, gideyim iki bin yirmi dörtte oynayayım sonra geleyim diyor. Bir belirsizlik var. Onun yanına yazılan Adaylardan üç aday daha yazıldı onun yanına. Kamuoyuna yansıttığı için söylüyorum. Çağlar Söyüncü artı üç aday. Serdar Saatçi, Braga. Ben bırakacağını düşünmüyorum. Bayağı da oynuyor. Bırakın çocuk kalsın zaten orada. Braga'da oynuyor. Diğer iki aday olarak belirtilen isimlerin Fenerbahçe için doğru isimler olduğunu düşünmüyorum. Hele böyle bir ortamda. Biri Konyaspor'da Adil Demirbağ, ikincisi Rizespor'da Emirhan Topçu. Bu iki oyuncu da hani hemen gelip e, yaraya merhem olacak oyuncular kesinlikle değil, onu söyleyeyim. Ama sonuç itibariyle biz tabii karar verici mercide değiliz. Sadece görüşümüzü iletiyoruz. Bunu özellikle söylemek isterim. E, ve devam edelim. E, nereden devam edelim? Dedik ya, stoper bölgesinden bahsettik. Oraya bir yabancı stoperle ilgili girişimler olduğunu da vurguluyoruz. Zaman zaman isimleri de tekrarladığımız için ısrarla aynı isimlerin üzerinde durmak istemedim. E, şimdi Krunic'te e, son nokta, yani İtalyan basını Fenerbahçe ile anlaştı diyor ama Fenerbahçe ile anlaşmış olması sorunu çözmüyor. Çünkü e, altı yedi milyon eurodan şimdi de geri adım atmıyor Milan. Fenerbahçe'nin oyuncu için düşündüğü rakam da dört milyon euro. Yani bu şartlar altında anlaşmazlık Mario Branco'ya rağmen devam ediyor. Onu özellikle söyleyelim. Ama Fenerbahçe bu konuda çaresiz ve tek alternatifli değil. Daha önce söylemiştim, Florentino Luis konusu gündemde. Benficalı oyuncu, Portekizli ön libero. O zaten gündemde. Onunla ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Ve şimdi İngiliz basınından gelen yine altı numaradan devam edelim, gidenler konusundan öte. İngiliz basınına yansıyan bir haber var. Onu sizlerle paylaşalım ki hatta hani şöyle bir şey var. Ee, olursa mükemmel olur çünkü çok daha güçlü bir rakibi var Fenerbahçe'nin. Leicester City'den Wilfred Ndidi'den bahsediyorum. Zaten sezon başında da gündeme gelmiş ama gerçekleşememişti transferi. E, bu kez transferin gerçekleşmesi daha kolay gibi görünüyor. Sebebi de şu: eğer e, anlaşma yapmadığı için e, iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitecek. Eğer Ocak ayında vermezse Leicester City, ondan sonra bir daha satabilme şansı yok. Ocak'ta bir para kazanma şansı mümkün. E, oyuncunun on sekiz milyon euroluk e, bonservis bedeli var ama hani dört beş ne, ne gelirse kârdır diye düşünülürse Wilfred Ndidi'nin olma ihtimali e, yüksek diyebiliriz. Yani daha doğrusu bir yere gitme ihtimali yüksek. yirmi altı yaşında oyuncu. E, şöyle bir şey söyleyeceğim. on dokuz maçta dört gol beş asistle oynamış. Yani mükemmel olur. Yani şöyle bir Fred Ndidi, yani çok iyi bir ikili olur. Tabii ki İsmail'in de zaman zaman yer bulacağı, Öne çıkacağı bir ortamdan bahsediyoruz da o da nasıl bir şeyse biz İsmail aman oynasın oynamasın tartışmasını yaparken hoca pat diye Crespo'yu oynatıyor. Crespo'yu oynatacağına Ndidi'yi oynatırsın, daha uygun olur. Burada en büyük sıkıntı Barcelona'nın da Barcelona'nın oyuncuya talip olması. İşte bir, bu handikapı nasıl aşacak Fenerbahçe, ona bakmak lazım. Parayla aşarız diyemezsiniz çünkü parayla gelirseniz Barcelona daha önemli. Ha bir meydan okuma diye farklı bir e, takıma gelmek isterse o zaman işiniz kolaylaşır diye düşünüyoruz. E, şöyle de devam edelim. Santrofor bölgesiyle ilgili zaten daha önce bahsettik. Batshuayi e, gitmek istiyor. O çok net. Yani Batshuayi ben e, kalmak istemiyorum diyor. Kulüpler de buldu kendine. Genoa gibi, işte Kulüp Brugge gibi, Antwerp gibi kulüpleri de buldu. Fenerbahçe'de onun yerine müthiş bir şans yakaladı. Şans yakaladı diyorum şöyle ki devre arasında, yani Ocak ayında kendilerine kulüp bulmaları istenen oyuncular listesini Manchester United belirledi. Gerçekten çok ilginç isimler var. Belki bizim takımlarımız da bir kısmına talip olabilir. Şu anda Fenerbahçe eğer gönderebilirse talip olduğu oyuncunun Anthony Martial olduğunu söyleyebiliriz. Kimler var bu listede onu söyleyelim. Varane var, e, stoper, Casemiro var, e, Martial var, Jadon Sancho var ve hani çok gündemde olan e, Donny van de Beek var. E, bunları satmak istiyor. Bu The Athletic haberi, onu özellikle söyleyelim. Bir de e, Ryan Kent'in e, gitme durumuna göre tabii e, düşünülen bir isim de Jota. Eğer giderse bir sol kenar oyuncusu o. Çünkü kanat oyuncusu sıkıntısı ortaya çıkabilir. El Ittihad'dan biliyorsunuz ayrılacak. Sol kanat oynuyor. En büyük handikapı da o. Sağ kanat oynasa daha kolaydı işi. iki bin yirmi altıda sözleşmesi biten oyuncu dokuz maç iki golle oynadı. dört yüz altmış altı dakika forma giydi. Evet, genel olarak size e, bu bilgileri aktarmaya çalıştım. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var bunları e, sizlere ilettim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.